Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CS2 Ranked'ın 9. bölümünde kaldığına devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok, tekim. Arkadaşlar 9. bölümde bu sefer Nuke'deyiz. Nuke oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en sondaki bölümde Ancient mı neydi? Neyse siktiğimi ismini onu oynadık arkadaşlar. Şimdi de Nuke'deyiz arkadaşlar. Nuke'yi inşallah güzel bir şekilde kazanırız. Çünkü öbür maç salak gibi mağlubiyet aldık. Bunu kazanma dileğiyle çok uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Başlattım. Evet arkadaşlar, maçımızı buldu gördüğünüz gibi. Kabul et diyelim direkt. Başladık. Bitmiş lan amına koyayım.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Hello team.
Hello. Merhaba takım diyor. FF abi FF. Müslüman amına koyayım ya.
One garage.
Bir tane garaj diyor.
2A.
Go A. Go A diyor. Bak sağ üstte bakıyorum pingim çıkıyor mu diye, anasını sikiyor senin ananı sik. Nasıl bir haritasın sen amına koyayım ya. Abi ölün hızlı hızlı bitsin maç, kaybedelim siktir olup gidelim şuradan, amına da koyarım şimdi yoksa. Direkt oyundan atar amına koyayım. Bak. Sonra gel niye sinir oluyorsun? Orospu çocuklar. Nuke'nin anasını bir daha bu haritaya falan da girmem. Sikerim böyle harita. Sıradaki haritamız Train arkadaşlar. Sonra Overpass.
Go push ramp, please.
Evet reis ananı sik. Bak işte. Ya direkt kaybedip gidelim. Goblin 24. Adam Goblin amına. 05 gidiyorum. Niye? Çünkü Nuke bok gibi. Of of. Nuke ananı sik. Hadi gidelim ya. Kaybedip gidelim. Çok uzadı maç. Aslan direkt katarlar lan bunlar. Bunlar orası çocuğu katar direkt. Bak işte adam ayaklarını sıkıyor. Ay fetişi var pezevenkte. Hiç umurumda değil maç arkadaşlar. Kaybedip gidelim. Kaybedip siktir olup gidelim. Yıllar sonra burada iki dost bir arada. Anınızı sikeyim sizin dördünüzün de. The Booster. İkinci yarı antiservis olarak oynanıyor.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Gidiyorsun. Ananı sikeyim gidiyorsun. Ne oluyor amına?
Oğlum hepsi aşağı düştü amına koyayım, ne oluyor? Evet arkadaşlar. Gene bir yarrak peşinde koşuyoruz. Ya gene gökten yarrak gibi inmezler aşağı bunlar. Tamam hadi GG. Hadi GG. GG işte bu. Bro motherfuck you. Evet arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Devam için onunla kılmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye. Abi ya. Şimdi sıradaki harita neydi? Train sonra Overpass, evet. İnşallah onlar da bok gibi değildir.